Herkese merhaba hanımlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün böyle güzel sıralı bir model yapacağız birlikte. Şu şekilde hava kapalı olduğu için renkler çok net çıkmıyor. Şöyle göstermeye çalışayım. İsterseniz üst oya kısmını, iğne oyası kısmını yapmayabilirsiniz. Bazı havlu kenarlarında bir kenarı büyük geniş motif yapıp diğer kenara ince bir model yapıyorlar. O şekilde kullanabilirsiniz. Sade anne oyası olarak kullanabilirsiniz. Şu şekilde. Çok güzel duruyor. Üzerine başka bir iğne modeli yapabilirsiniz. Şöyle hemen ben yapılışına geçiyorum. İsterseniz alt üstü ayrı ayrı değil de aynı renkte yapabilirsiniz. Şimdi onu da anlatacağım zaten. Ben böyle farklı olsun diye iki renk yaptım. İsterseniz tamamı beyaz, tamamı yeşil, tamamı siyah da yapabilirsiniz. Hemen geçiyorum yapılışına. Alt ipim floş ip. İpimin ucunu yakarak kendime bir düğüm oluşturdum. Burada katlama yapmıyoruz. Normalde oyalarda genelde birleştirme falan yaparız ya, burada yapmıyoruz. Elimin üzerine doladım. Düğümümü de bu iki parmağımın arasına yerleştirdim. Üst kısmını, yani açık renk kullanacağım kısmı hangi renk yapacaksam ilk o ipimi alt ipime sabitliyorum. 2 ilmek attım. Bunu buraya sabitledim. Şuradaki ipimi kesip yakıyorum. Bu burada kalacak. Şimdilik bize lazım değil. Şöyle uzattım birazcık dursun. Eğer iki rengi de aynı kullanacaksanız iki tane mekiğinizdeki ipler aynı olacak. Farklı kullanacağım. Yine burada. Bu alt kısmı için ekleyeceğim ip. 2 ilmek attım. Bunu da buraya sabitledim. Yine buradakini yapıyorum. Dediğim gibi aynı renkte kullanabilirsiniz. Şu şekilde. Bu iki tanem dahil toplamda buraya 20 tane ilmek atacağım. 2 tanem zaten var. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. 20 tane ilmeğimi attım, sıkıştırdım. Şurada biraz ip kalmış, onu alayım.
Baştan sona izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü bazı yerlerde püf noktaları oluyor. Ha, burası böyleymiş, geri kalan da böyledir diye düşünmeyin. 20 tane ilmeğimi attım, sıkıştırdım ve buraya yazmayı tutturmak için bir pırpır yapıyorum. Çok uzun olmayacak. Pırpırımdan sonra tekrar 20 ilmek atıyorum. 20 tane ilmeğimi attım. Sıkıştırdım. Şu an düz yüzü bana bakıyor ya. Bunu tersine çeviriyorum. Tersine çevirdim. İpim hala parmağımın üzerinde. Şimdi üst kısmını yapıyorum. Yani iğne oyası yaptığımız kısmı. İpimi ilk atıyorum üstten. Bakın. Şöyle sıkıştırıyorum. Çok bunu şöyle açık bırakmayacağım. Yoksa güzel durmuyor. Şu şekilde U şeklini veriyoruz. İstediğim ölçüde ayarladım. İlk attığım ilmeği saymıyorum. Bundan sonrakileri sayacağız. İlk attığım ilmek üsttendi. Şimdi alttan birinci ilmeğimi attım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. 16 tane ilmeğimi attım buraya. Sıkıştırdım. Şimdi pırpır yapacağım. Eğer üzerine iğne oyası yapacaksam pırpırlarımı çok uzatmıyorum. Bu şekilde. İkinciyi yaptım. Üçüncüyü yaptım. Eşit yapmaya özen gösteriyorum. 4 tane pırpır yaptıktan sonra tekrar en sona 16 ilmeğimi atacağım. 16 ilmeğimi attım. Sıkıştırdım ve tekrar çevirdim. Sürekli çeviriyoruz yani ip değişimlerinde. Şimdi bu ipimi üstten atıyorum. Mesafemi ayarlıyorum.
U şeklini verdim yine. Şuradaki ile buradakini aynı yapmaya özen gösterelim. Yani bunu çok açık bırakıp da bunu sıkı yaparsam şu şekilde duracak. Hiç güzel durmayacak. O yüzden şöyle ayarladım. Üstten attım ilmeği saymadım. Şimdi alttan atacağım ve 1 diye sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20 tane atıyorum. 20 tane ilmeğimi attım. Sıkıştırdım. Yazmaya tutturmak için bir pırpır yaptım. Tekrar 20 tane ilmeğimi atıyorum. 20 ilmeğimi attım, sıkıştırdım. Tekrar tersine çeviriyorum. Üstten atıyorum. U şeklini veriyorum buraya. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 ilmeğimi attım, sıkıştırdım. Şimdi tekrar pırpırımı yapacağım. 3 tane oldu. <clears throat> Ve 4. En son 16 ilmeğimi atıyorum. 16 ilmeğimi attım ve sıkıştırdım. Burada dikkat etmeniz gereken sadece geçiş noktalarını. Yani bu iple işim bitti ya şimdi. Ben diğer ipi kullanacağım. Tersine çeviriyorum. Kahverengiyi yaptım. İşim bitti ya kahverengiyle. Bu sefer diğer tarafını çeviriyorum. Geçişlere <clears throat> dikkat ettikten sonra çok kolay ve zevkli bir model. Şimdi üstten atıyorum tekrar. Şeklimi vermek için sıkıştırıyorum. Şeklimi verdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
20 tane ilmeğimi attım, sıkıştırdım. Yazmaya tutturmak için pırpırımı yaptım. 20 ilmek daha atıyorum. Sıkıştırıyorum. Kahverengi iple işim bitti. Bakın şimdi bu tarafa çeviriyorum. Üstten atıyorum. U şeklimi veriyorum. Çok şöyle diyelim hızlı yaptınız, dalgınlığınıza geldi. Biraz burası dar oldu. Bunun çaresi var. Bu kolay. Bunu şöyle hafif elinizle gerdirirsiniz. En son mesela gittiniz bayağı. Şurası çok dar olmuş. Şöyle biraz ipi gerdirerek uzatabilirsiniz. Ama şöyle geniş oldu mu bunun bir çaresi yok maalesef. Ona dikkat edin. Şeklimi verdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16 sıkıştırdım. Tekrar pırpırlı kısmımı yapacağım. Şöyle de göstereyim size. Çok da güzel oldu renkleri. Acı kahve ve krem. Şimdi ben biraz devam edeceğim. Bunun üzerine bir de iğne oyasını size elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Çok iyi değilim iğne oyasında. İnşallah yardımcı olabilirim. Şu şekilde aynen devam ediyoruz. Baştan sona kadar. Ben biraz daha ilerletip geliyorum. Evet hanımlar, ben çok fazla da uzatmak istemedim. Bu şekilde hemen iğne oyasını da göstereceğim. Elimden geldiği kadar baştan söyleyeyim. Ben çok fazla bilmiyorum iğne oyası. Böyle olmaya da bilir yani. Eğer böyle değilse yorumlarda söyleyin, silelim videoyu. Şu şekilde. Tabi bilenler daha iyi yapacaktır iğne oyasını. Ben sağdan sola gittiğim için bu şekilde yapıyorum. İpimi biraz uzun bıraktım. Şuraya ipimi sabitliyorum. Şu şekilde. Aynı yerin içerisine bir pırpır yapacağım. Uzunluğunu ayarlıyorum. Şu şekilde. Daha sonra bu tarafa doğru zürafa gidiyorum. Bu uzun bıraktığım ipi de araya alıyorum.
Şu ipi araya alıyorum. Ve sonuncu İpi yine araya alıyorum şöyle. 3 tane zürafam oldu burada. Bunu en sonda kesebilirsiniz. Şimdi de kesebilirsiniz. Ben en son keseceğim. Dursun orada şimdi. Bu tarafa doğru ilk yaptığım zürafanın içerisine batıyorum. Buraya sabitleyeceğim. İpimi çok gerdirmiyorum burayı. Şu şekilde. Tekrar buraya pırpır yapacağım. Aynı yerin içerisine. Uzunluğunu ayarlıyorum. Şu şekilde. Tekrar sola doğru zürafamı yaparak gidiyorum. Sağ tarafa doğru ipimi tekrar buraya sabitliyorum. Aynı yerin içerisine tekrar pırpır yapıyorum. Şu şekilde. Şimdi en son zürafamı yapıyorum. Geri dönüyorum. Geri dönüşümü tam ortaya değil de şöyle sağa doğru düğümümü sıkıştıracağım. Çünkü bu en sonki yerin içerisine 3 tane pırpır yapacağız. Şöyle. Şimdi bu tepe kısmına 3 tane aynı yere 3 tane pırpır yapacağım. İkinciyi yapıyorum.
Çok iyi anlatamayabilirim. Dediğim gibi iğne oyasında usta değilim. Başka yerden de izleyerek yapabilirsiniz. Bu badem kısmını iğne oyası badem diye geçiyor model. Elimden geldiğince sade mekik kısmını yapıp bırakmak istemedim. Çünkü soran arkadaşlar da oluyor. Şurayı keseyim ben. Dibinden kesiyorum. Birazdan buraya ineceğiz çünkü. Şimdi bu aynı yere 3 tane pırpırımı yaptım. Şu şekilde. Şimdi şuraya ineceğim pırpırımı. Buradaki zürafaya yapacağım. Burada 2 tane var ya. Buraya pırpırımı yapıyorum. Yine boyunu ayarlıyorum. Daha sonra şuradaki zürafaya iniyorum. Boyutu ayarlıyorum. Uzun olduysa kısaltalım. Sıkıştırmadan. En sonuncuyu da buradaki mekik olan kısmın içerisine yapıyoruz. İyice sıkıştırdım. Şöyle düzenliyorum. Yapamadıysam kusura bakmayın arkadaşlar, dediğim gibi. Bu ipimi artık kesiyorum burada. Şöyle. Şu şekilde. İnşallah olmuştur. Yani gösterebildim en azından. Siz inşallah daha iyisini yaparsınız. İğne kısmını ben bu kadar biliyorum. Şöyle kahve tonlarında yaptım. Altı acı kahve, üstte de açık renk kahveyi kullandım. Güzel oldu gibi. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.